Merhaba, bugün 80 puanın altında atanan öğretmenlik branşlarından bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki Kasım ayında bir atama oldu ve bu KPSS ile yapılan son atamaydı. Artık yeni sınav sistemi, yani öğretmenlikte yeni sınav sistemi AGS geldi, Akademiye Giriş Sınavı ve 15.000 alım oldu. Bu 15.000 alımda 80 puanın altında atanan bazı öğretmenlik branşları var. Bu öğretmenlik branşlarına değineceğim. Bunlardan bir tanesi özel eğitim öğretmenliği. Özel eğitim öğretmenliği dostlar 63 puan gibi bir puanla atandı. Zaten ihtiyaç olan bir alan. Benim herhalde YouTube'da, sosyal medyada öğretmenlik düşünen herkese sabrınız varsa, ilginiz varsa şiddetle tavsiye ettiğim bir alan. Ki temel öğretmenlik kolay kolay ben önünü kapatacağını düşünmüyorum uzun yıllar. Diğer 80 puanın altında atanan öğretmenliklerden bir tanesi de sınıf öğretmenliği. Yine dostlar sınıf öğretmenliği de çok tavsiye ettiğimi söylemiştim öğretmenlik düşünen arkadaşlara, özellikle eşit ağırlıkçı arkadaşlara. Yine 80 puanın altında atandı. Ki yani zaten belliydi 80 puanın altında atanacağı, ihtiyaç olan bir alan. Diğer öğretmenlik branşımız müzik öğretmenliği. Müzik öğretmenliği de dostlar 80 puanın altında bir atama gerçekleştirdi. Diğer öğretmenlik branşımız da resim öğretmenliği, yani görsel sanatlar yine 80 puanın altında bir atama puanıyla atandı. Tabii biri 76 puan, diğeri 73 puan, diğeri 72 puan. Baktığınızda bu öğretmenlikler dostlar özellikle resim ve müzik öğretmenliği alımları çok yüksek değil. Çok fazla mezunu da yok. Bundan dolayı biraz daha yüksek atama puanları istemiyor ama mezunu çok az, alım sayısı çok az. İşte puanları düşük diye buna çok fazla aldanmayın. Ama özel eğitim öğretmenliği ve sınıf öğretmenliğinin ben bir süre daha atamaların iyi olacağını, çünkü kolay kolay temel öğretmenliklerin önünün kapanacağını düşünmüyorum. Öğretmenlik düşünen arkadaşlara umarım faydası olur.